Her maçta, her pasta, her şutta, her golde, her zaman, her yerde. H D I Sigorta. Sporun sigortası H D I Sigorta, Çekirdekçi Tayfa Euro özeli sunar.
O zaman Opet'le Ultra Force günün performansını belirleyelim. Biliyorsun Çekirdekçi Tayfa Avrupa Şampiyonası özelde bir önceki günün en iyi performansını belirliyoruz.
Hı hı.
Bir oyuncu seçiyoruz, bazen iki oyuncu seçiyoruz. Hatta Danimarka-Finlandiya maçında sağlık ekibini Ultra Force günün performansı seçmiştik.
Aynen.
Ama bugün özel bir de milli takıma motivasyon Ultra Force'unu belirleyeceğiz yani. Ben dünden bir iki e, teklifle sana geleceğim. Pogba mı Mbappe mi?
Herkesin kafasındaki soru bu. <laughs> Şu an milyarlar bu sorunun cevabını arıyor. Bana yine de Pogba gibi geliyor ya.
Bence de Pogba. M Mbappe hakeme takılmasaydı kesinlikle Mbappe'ydi.
Bana yine de Pogba gibi geliyor.
Bir gol, bir asist, üç sıfır maçı. O Hummels'te olan şey neydi? Bak orada tam bir Ultra Force.
Arkadan
Bak sanki Opet'le Ultra Force yüklü gibi.
aynen.
Nasıl gitti? Yavaşlaması otuz üçmüş ya.
Yine arka, arkadan gelip kaç boy arkadan gelip kaç boy <laughs> Halis Karataş gibi gitti yani.
Evet ya. Ama Pogba oyunu yönlendirmesiyle e, bence hak etti.
Ya evet, Pogba, şimdi Mbappe tabii takımın dünya şey Avrupa Şampiyonası yıldızı, en büyük belki de starı. Yani e, ama Pogba, neyse onu zaten detaylı konuşuruz. E, orkestra şefi gibi oynuyor milli takımda yani çok acayip, o başlı başına bir test konusu.
Kesinlikle.
Ben de Pogba'dayım.
Bir de bir ekstra bugüne de özel bir performans seçelim istiyorum. Motivasyon olsun oyuncularımıza özel. Ee, ben artık bir gol yollarındaki o sezon boyunca gelen etkinliğini yansıtması açısından ona olan güvenimiz, kaptanlığı, krallığı, bugün Burak Yılmaz'ın ismini de anmadan geçmek istemiyorum.
Ben de burada Hakan'la Burak arasında kalıyorum. Ee, kesin Burak'ın gollerine, golüne ihtiyacımız var. Ee, fakat oyun şablonumuz itibariyle orada işte tek toplar, ters toplar, e, kurulan üçgenlerdeki e, küçük dokunuşlarla Hakan'ın ben Burak'ın e, maça damga vurma ihtimalini arttıracak yegane kişi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla orada Hakan diyeceğim ben.
O zaman Hakan diyorsun. Ben de beraber Hakan ve Burak'ı anmış oluyorum.
Aynen, ama bu arada e, şu hatırlatmayı da yapalım. Madem bugün milli takımımıza özel bu akşam oynayacağımız maçtan da bir e, performans e, beklentisini burada arkadaşlarla paylaştık. E, siz de milli takımımıza desteğinizi mesajla, bir mesaj, mesaj paylaşarak e, dile getirebilirsiniz. Bizim çocukların yüzü gülsün diye destek mesajını ileten elli kişi çekilişte milli takım forması kazanacak. Yapmanız gerekenler Opet T R Instagram hesabını takip etmek, milli takıma moral mesajınızı paylaşmak.
Ve yorumda iki arkadaşınızı etiketlemek. Yarışma yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek.
Şahane. Sakın kaçırmayın.
Mesajlarınızı gönderin. Bu akşamı daha da e, güzelleştirin diyelim.
Ee, güzel yarışma. Opet T R Instagram hesabını. Şimdi buna katılmak için Opet T R Instagram hesabını takip ediyoruz.
Aynen.
Destek mesajımızı paylaşıyoruz.
İki tane de arkadaşımızı etikliyoruz.
İki tane de arkadaşımızı etiketleyip <clears throat> elli tane forma hediyesi var. yirmi beş kadın, yirmi beş erkek şeklinde. Şahane. yirmi üç Haziran'a kadar.
Güzel.
Bence kaçırmayın. Maçları formayla izlemenin tadı ayrı.
E tabi daha, daha bir içinde hissediyor insan ya.
Keyfi ayrı. Yani şöyle bir golden sonra şöyle bir formayı tutup şu hareket var.
<laughs> Aman evde formayı çıkarıp sarı kart görmeyin diye.
Şimdi mikrofon var diye yapamıyorum ama. <laughs> Şeyden, anneden sarı kart. Annenin sarı kartı da terlik oluyormuş falan. Şahane.
Peki abi şimdi e, tabii biz bir şeyler e, ilk maçlar üzerinden ve diğer notlarımız üzerinden bir değerlendirme yapıyoruz ama şimdi bu maçta şöyle bir şey de var abi. İki tarafın da kazanması lazım.
Kesinlikle. Aslında Galler için durum daha da gergin. Çünkü sonra bir de İtalya ile oynayacaklar.
Yani e, şimdi ondan dolayı şimdi orada e, bir o, o tarafta bir taktiksel e, ya da şablon anlamında e, bir değişiklik olur mu sence?
Bizde mi, Galler'de mi?
Diğer taraftan gidelim istersen. Onu sorayım mı?
Hangi taraftan?
Galler tarafından. Hı hı.
Galler tarafında. Bak Galler tarafında şöyle bir şey var. Antrenman tesislerinde bir ekran kullanıyorlar. Ekrana şöyle bir yazı yazmışlar. Yima Ohit. Gallerce. Hiç alakası olmayan bir dil.
Hı.
Hala buradayız. Oyuncular tesis hmm. antrenmana çıkarken ekranda bunu okuyorlar. Bu bir inanç göstergesi. Bizim hani biz bitti demeden bitmezimiz tarzı bir şey.
Hı.
Şimdi Galler bize karşı farklı bir oyun oynayacak. O kesin. Çünkü onlar için İsviçre maçı da farklıydı. Bizim İtalya maçı yani e, hocaları Page diyor ki bu arada çok iyi bir analizcidir. Çalıştığı hocaları biliyor musun Robert Page'in teknik adamlığı, asistanlığı sırasında Mourinho, Kenny Dalglish ve Ruud Gullit.
Hı.
Bu hocaların yanında çalışmış. Çok analiz gücü çok yüksektir. Bence İsviçre'yi de iyi analiz etmiş. Başka bir oyuna çıkacaklar. Çünkü biz de İtalya başka bir maçtı bizim için ama biz de başka çıkacağız. Bizim artılarımız da olacak Galler'in oyununa karşı. Şimdi Galler'in bu özelliklerini sayıyoruz da e Galler kardeşim hücum yaparken, kanatlardan hızlı çıkarken arkada bıraktığı boşluklar bizim için fırsat değil mi? Tertemiz fırsat. Biz mesela Cengiz'le bu fırsatları değerlendirebiliriz. İtalya maçında da bulduk orta sahada kaptığımız topla. Formda bir Cengiz olsaydı, eski Cengiz olsaydı o pozisyonu gol yapardı. Fransa maçında gol yaptı. Yani Roma Şahtar maçı mıydı? Cengiz'in attığı o sağdan çaprazdan çok. Ya Şahtar maçı ya Barcelona maçı mıydı?
Hmm, Shakhtar mıydı o?
Şahtar maçı mıydı?
Shakhtar galiba ya.
Şahtar maçında attı. Inter maçında atmışlığı var böyle. Hani o sprintleri yapabiliyor. Ee, biraz kendini toparlarsa bunu fırsatı çevirebilir. Galler'in üçlüden dörtlüye geçişte şöyle bir e, fikri olacak bence. Türkiye'ye karşı biraz daha topa sahip olarak oynayalım. Ama topa sahip olmayı da nasıl anlamlandıracak? Hani böyle savunmada pas yapalım değil. Çünkü o zaman biz zaten dört dört iki yerleşiyoruz savunmaya. Bütün pas aralarını, bütün, bütün blokları kapatacağız.
Topa orta sahada kısa üçgenlerle, çünkü çok iyi bir İngiliz takımı gibi oynuyorlar. Kısa üçgenlerle topu gezdirelim, biz de gezelim. Biz bunu İtalya karşısında yapamadığımız için zaafa düştük. O yüzden e, orta sahadaki bu pas bağlantılarını kesebilirsek, ki kesebiliriz. Bizim yapamadığımız bir şey değil. İtalya'ya karşı yapamadık. Ulan İtalya'ya karşı zaten yirmi sekiz maçtır kimse yapamıyor.
Abi adamlar.
<laughs>
Hayır İtalya'ya şimdi biz onu da çok iyi yapamadık da hani bunu iyi yapan takım da çıkacak İtalya'ya mesela. Ön tarafta bastıkları senaryoda bile oradan çok iyi çıkıp akan giden bir takım.
Ama o, biz o seviyede değiliz.
O yüzde yüz diyorum hani.
Evet, biz o seviyede değiliz.
Onu yapan birisi çıkacak. Biz değildik o.
Evet, e, pas bağlantılarını kestiğimiz zaman, bu üçgenleri bozduğumuz zaman, o zaman karşı presteki at, karşı atağa çıkışımız bizim için daha değerli olacaktır. Yine orta sahadan hızlı çıkışları yapabiliriz. Mesela İsviçre maçında İsviçre Galler'i ilk yarıda beklerini sürekli oyuna dahil ederek kırdı Galler'in oyununu. Çünkü Galler'in kenar oyuncularıyla bağlantısını aslında kendi bekleri üzerinden yapmaya çalışıyor. Merkezde dar oynuyorlar. Morrell, Allen ve Ramsey dar oynuyor o pas üçgenleri için. Beklen kanat oyuncusunu buldurmaya çalıştırıyor. Ama Mbabu ve Rodriguez ileriye çıktığı için çıkarmadılar ve iyi tuttular. Mesela İsviçre Galler karşısında normalde İsviçre üçlü oynadığı zaman iki stoper özellikli, bir bek özellikli. Yani Elvedi, Akanji ve Rodriguez'le oynardı. Ama Galler'e karşı ne yaptı? Elvedi, Schär, Akanji üç tane stoper özellikli oyuncu ve sola Ricardo Rodriguez'i koydu. Kanat oyuncusunu. Hem burada Bale'i stoperle karşıladı hem de kanat oyuncularından beklerle aradaki bağlantıyı kesti. Yani bizim için buradaki dar paslaşmaları, pas alan oyuncular da sekiz on metrenin altına düşmediler. Bu çok önemli bir özellik. Ve iyi oynayan takımlar bunu yapar.
Hmm.
Bu İngiliz tipi oyundur zaten. E, Allen, Ramsey, Morrell da geliyor. Genç bir oyuncu. Bunu kestik. Beklerimizi sürekli daha savunarak değil, hücum yaparak oyuna dahil ettik. İleride dahil ettik. Bu da ikinci e, opsiyonumuz olarak e, bizim öne çıkabilir.
Ama orada şimdi mesela atıyorum sol bekimizi e, orada Gareth Bale tehdidi varken sağ bekimizi e, mesela bu bizim maç özü bugün için söylüyorum.
Bravo. Güzel bir
Zeki Çelik'in karşısında David James olacak.
güzel. Biz Zeki ile bağlantıyı kesiyoruz.
Ha, Daniel James.
Biz Zeki'yi oynattık diyelim. Daniel James'le olan bağlantıyı kestik. Sen diyorsun ki e kardeşim Zeki buralarda iş yaparken kaçtı geri.
Yani orada çok büyük iki tehdit ve adamların en büyük iki silahı yani.
Bravo. Biz dört bir dört bir dizildiğimiz için bir kere e, normalde şöyle, şu maviler biz olalım. İki stoper, bir altı numarayla oynuyoruz.
Hı hı.
Zeki'yi ben oyuna dahil ettim.
Al bekini de sol bekini.
Gelsin. Zeki'yi oyuna dahil ettim. Şu şekildeyim. Oyun burada dönüyor.
Hı hı.
Zeki'yi oyuna dahil ettim. Bir tane daha orta saha aldım müsaadenle. Sen diyorsun ki e burada boşluk var kardeşim. Burası ne olacak? James oraya koşar.
Yani onu burayı mı çekecek?
Bravo.
Tabii. Ama
Şimdi bir pas aralığın, bu aralığı kapattım. Bak bu çok önemli. Bak bunu yapmıyoruz.
İtalya maçında
İzle, özet görüntülerini tekrar izlesinler. İlk yediğimiz golde burada bu arkadaş Barella topla buluşurken Ozan'a baksınlar. Ya şunu yapsa pas gitmeyecek. Bir başka bir pas olacak ama o oyun kurgusu bozacak. Ne dedik? Burada oyun yapıyorlar. Bir istasyon kullanıyorlar ve oyunu açıyorlar. Yani şunu yap.
yani öncelik ilk tercihini taça çıkartmış olacağız en azından İtalya'nın.
Evet, alternatife gelecek. Sen de iyi hamle yapmış olacaksın. Rakibe de bilinç altında şunu mesajı verecek, vermiş olacaksın. E, ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Yani rakip de diyecek ki ne yapmaya çalıştığımı anladım.
I know what you did last summer diyorsun.
Evet, geçen yaz ne yaptığını biliyorum yani. Senin geçen maç ne yaptığını biliyorum. <laughs> Şimdi buradaki boşluğu bir, bununla kapattım. İki, ne dedik? Okay. Biz bir altı numarayla oynuyoruz dört bir dört bir yerleşimde. İki stoperimi açtım. Bu hamle oyuncusu oldu. Kaan ya da Merih. Buraya koşu gösterecek. Buraya gidebilirim. Okay'ı çektim. İkinci, üçüncü stoper olarak. Üçlüye döndüm. Bir anda oyun içinde kimse farkında değil. Üçlüye dönüyoruz biz. Pas bağlantısını kapatmaya çalışıyorum. Üçlüye döndüm. Burayla genişledim. Şimdi gelebiliriz. Şimdi daha iyi oldu mu tablo? Daha az korkutucu.
E, tabii.
Oyun içi hareketlilik bunun için çok değerli. Ama bunlar, bu söylediklerim tabii ki burada bu mıknatıslı mavilerle oluyor ama oyunda bunlar iki saniye. Yani tık tık Allah kaçtı.
Ya işte şimdi İtalya maçı yani gene dönüyor dolaşıyor aynı yere geliyor da hakikaten çok bir yandan da bazı şeyleri görmeye çalışıp da göremeyeceğimiz bir doksan dakika oldu.
Evet.
Görmek isteyip de göremeyeceğimiz, yani hatalarımızın üzerine gittiğimiz, gidemeyeceğimiz, yani çok net belki de analiz edemeyeceğimiz ama e, şimdi o, ama şu tablo yani İtalya'ya karşı işte Ozan'la Okay'ın oralarda aksadığı anlar oldu.
Ben o yüzden
Ee, şimdi bugünkü karşılaşma özelinde evet onlara şüphesiz ihtiyaç var ama sence orada bir hoca değişiklik değişikliğe gider mi? Yani çünkü orta alanda e, olma ihtimallerinden bahsediliyor şu anda.
Hı hı. Yani şöyle bir şey olabilir. Mesela İtalyanlar da bizden bir dört iki üç bir bekliyordu biliyor musun? Bizim Okay ve Kaan'la başlamamızı bekliyorlardı. Acaba diyorum biz de Kaan'ı orta sahada kullanıp dört burayı ikili tutup
Kaan'ı çok sanki o, o tarafın havuzunda değerlendirecekmiş gibi gelmiyor hoca bana ya.
işte değerlendirilse daha iyi olabilir yani. Neden biliyor musun?
Yo, hayır tabii savunduğum için değil ama hani sanki arkada üçlüye döneceğimiz senaryolarda falan hani gibi.
Evet. Anlıyorum ben durum tespiti. İşte mesela biz başlangıç üçlüsü değil de oyun için İtalya dört üç üç oynuyor ama İtalya aslında üç dört üç oynuyor.
Hmm, orada başlatıp yeri geldiğinde arkaya çekme.
Şimdi şöyle bir şey kurguluyorum. <clears throat> Umut, Çağlar, Merih, Zeki, Kaan, Okay. Şimdi geçiş yapacağım. Biz geçiş oyunu oynuyoruz zaten. Biz pasla çıkmıyoruz. Geriden oyun kurmuyoruz. Biz kaptığımız, ikide kaptığımız toplarla geçmeye çalışıyoruz. Ya da yine orta sahadan hızlı geçiş yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Beklerimi oyuna soktum. Okay'ı üçlü stopere, Kaan'ı altı numara yaptım. Şu anda ben üçlü oynuyorum.
dört iki üç birden çok net üçlüye dönebiliyorum.
Yo tabii e, bana sadece eğer orada Ozan Okan ikilisinden bir tanesinin yerine Kaan'ı monte edecekse e, bana sanki Okay'ın yerine etmesi daha e, mantıklı gibi geliyor şahsen. Çünkü Ozan'ın İtalya maçında yararlanamadık belki ama e, yaptığı en önemli şeylerden bir tanesi, tamam belki orada alanı kapatıyor.
Bunu
Buraya işte buraya yardıma gidiyor, bu tarafa gidiyor.
Hı hı.
Fakat e, yeri geldiğinde özellikle bu tarz bir düzende arkada Kaan'ın arkayı backupladığı bir senaryoda, kapattığı senaryoda belki de yine hücuma destek ve oradan hız, te, daha tempolu çıkmamızı sağlayabilecek oyuncu profili.
Hı hı.
Şimdi Okay'ın çünkü o, o kadar dribbling özelliği yok Ozan gibi.
Yok yok hiç yok. Ee, şeyden mesela ve tabii.
Daha defansif bir e, ikili olur gibi hissediyorum ben.
Ya Premier Lig performansı da zaten şey e, Sam Allardyce'la çalıştığı için biliyorsun Sam Allardyce rugbyci yetiştirir.
Okay.
Futbolcu yetiştirmez.
Evet.
Tamamen ikili mücadele takımı. Ama önünde burada Netless, e, Maitland Niles vardı. <clears throat> Bir de e, Gallagher vardı. Oyuncular zaten o işi yapıyordu. Birisi on numara oluyordu. Birisi iç koridor sekiz oluyordu. Okay da burada süpürücü oynuyordu.
Evet.
Dediğin doğru ve o da bir alternatif. Benim anlattığım kadar senin söylediğinde kendi içerisinde evet mantıklı.
Tabii tercih bu. Aynen tercih. İki ayrı tercih.
Ya planlar çok fazla ama e, şu, şu tarafı konuşursak şimdi hücuma dönmüş olalım.
Ki tek plan olmaması gerektiğini de gördük.
Evet, oyun içinde bile defalarca değişmesi lazım. Ama şunu da söylemek lazım. E, Galler İsviçre maçında İsviçre'nin de şeyiyle beraber e, oyuna girişiyle beraber özellikle ikinci yarı savunma bloğuyla orta saha bloğu arasında şu bölgede çok net bir boşluk bıraktı. Ee, İsviçre'nin attığı ilk golde, şimdi biz İsviçre'nin attığı ilk golü korner golü olarak düşünüyoruz. Ama pozisyon çok önce başlıyor. Şurası biraz boşlamaya başladı. Şöyle diyeyim, şu mavileri Galler yapıyorum. Hop, daha net göstermek için. Şöyle bir boşlama oldu. Allah Allah dedim ya. Ramsey'i bir böyle bir on numaraya doğru atmaya başladı. Allen normalde merkezdeydi.
Aynen biraz öyle kullanıyor zaten.
Böyle bir boşluk geldi. Allen, Ramsey ve Morel. Burası bir boşladı. Burayı fark ettiler. Normalde şimdi dersin ki topu buraya düşüreyim. Burada işte bir oyun kurgulayayım. Şakir'im var filan. Ama hayır. Petkovic çok iyi bir taktisyendir. Çok iyi bir hocadır. O da İtalya tedrisatı var. Ben bu programda İtalya övmezsem eve rahat gidemiyorum. <laughs> İtalya tedrisatı var.
Beni eve almazlar.
Evet. Şimdi Embolo'yu ve Seferovic'i burada şöyle kullandı. Mbabu şöyle bir iç koşular denedi. İç koşular gösterdi ki şurayı şöyle bir sıkıştırsın. Seferovic geriye geldi.
Şöyle. E, stoperle eşleştiği için şöyle geriye geldi. Ve golden önce kornere çıkan pozisyonun başlangıcında stoperden futbolda packing pass dediğimiz rakibi geçen ve bölge değiştiren bir pas geldi.
Hı hı.
Şuradan şuraya.
Her maçta, her pasta, her şutta, her golde, her zaman, her yerde. H D İ Sigorta. Sporun sigortası H D İ Sigorta, Çekirdekçi Tayfa Euro özeli sundu.